Herkese kocaman merhaba çocuklar. Bakın karşımda neler var. 2 tane Lil Sisters sürpriz yumurta. 2 tane de Mash'ems pijamaskeliler karakterleri. Bunlardan hangisini açacağımızı tabii ki kurayla belirleyeceğiz. Çarkımızı çevireceğiz ve hangisini açacağımızı bize şans söyleyecek. Bakın burada bir tane Lil Sister Eye Spy yeni seri var. Bir tane üçüncü seri var Lil Sister ve iki tane sürpriz, içinde ne olduğunu bilmediğimiz pijamaskeliler Mash'ems yumuşacık karakterleri var. Lil Sister'lar ve LOL bebekler burada bizi bekliyor. Acaba kendilerine kardeş mi gelecek, arkadaş mı gelecek? Yoksa şu yumuşacık Mash'ems karakterlerinin yanına kertenkele veya Romeo mu gelecek? Ben Romeo'nun çıkmasını istiyorum ama bakalım hangisini açacağız? 1, 2 ve 3 numara. Bunun için hemen çarkımızı çeviriyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Çarkımı çeviriyorum. Hangi numara çıkarsa o sürprizi açıyorum. Hazırsanız çeviriyorum. Evet, çok heyecanlıyım. Hangisi çıkacak? Hangisi çıkacak? Ve 1 numara çıktı arkadaşlar. 1 numarayı açacağız. Hemen bakıyorum 1 numaranın ne olduğuna. 3. seri LOL bebek. LOL Sister 3. seriyi açacağız. Demek ki LOL bebeklere kardeş ve Lil Sister'lara da arkadaş geliyor. Bunu açacağımız için diğer arkadaşları böyle kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, çarkımızdan sürpriz olarak LOL bebek Lil Sisters çıktı. Şimdi etiketini çıkartıyorum ve açmaya başlıyorum. Lil Sister'larımıza arkadaş mı geliyor? Şimdi bakıyorum ve başlıyorum. Hazırsanız ilk katmanı açıyorum arkadaşlar. İlk katmanı açtım. Bakalım bundan neler var? Bir taç ve bir pırlanta. Acaba bu ne olabilir? Hangi bebeği çağrıştırıyor acaba bize? Hangi bebeğimiz olabilir? Tahmin etmesi çok zor arkadaşlar. Şimdi ikinci katmanı açıyorum. Bu 5 sürprizli bir yumurta. Bakın ne çıktı bize? Gold çıktı. Şimdi sonuncusunu açıyorum. Bakın Touchdown'un kardeşi. Touchdown, sence bize kardeşin çıkar mı? Bilmiyorum ama çıkmasını çok isterim. Canım kardeşim. Bakalım gerçekten bize ne çıkacak? Biz de Touchdown gibi çok merak ediyoruz. Hadi bakalım, son katmanı açıyorum. Ve bebeğimize ulaşmamıza çok az kalmış.
Şunun tatlılığına bakın. Ben de bunun çıkmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, açıyorum artık. İçinden çanta, bu çanta, bebeğimiz, aksesuar, hayır bu zinciri ve aksesuarı. Bu bir gözlük arkadaşlar. Gözlük gibi hissettim. Evet, gözlük. Ve başka bir şey yok. Kitapçığımızı açalım. Hangisinin çıktığını burada eşleştireceğiz. Ve nadir mi, ultra nadir mi bize çıkabilir arkadaşlar. Biz bu konuda şanslıyız. Veya normal mi, popüler mi, hangisi çıktığını göreceğiz. Şimdi ilk önce bunu açıyorum. İzninizle. Ve gold topumuzun zincirini buluyoruz. Şimdi gözlüğü açıyorum arkadaşlar. Gözlükten tanıyabilir miyiz sizce? Bana daha önce çıkmayan bir Lil Sister. Ondan eminim. Bakın. Kedi gözlüğü gibi bir gözlüğü var. Bakın, kedi gözü gibi. Çok tatlı bir gözlük arkadaşlar. Ben tahmin edemedim hangisi bu. Çantayı mı açalım, bebeğimizi mi? Tabii ki çantayı açıyorum. Bakalım çantadan anlayacak mıyız? Çantaya bakın arkadaşlar. Pırıl pırıl parlıyor. Harika süslü bir çanta. Üstü glitterlı. Çok güzel bir çanta arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok şık. Bu çok şık bir bebek. Acaba? Acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten şu an nadir çıkacağını düşünüyorum. Ay, bakın hangisi çıktı. Çok tatlısın sen. Hemen bakalım. Nadir mi değil mi? Lil Mama Queen. Evet, nadir. Bakın burada yıldız var. Burada da nadir olduğu yazıyor. Ultra nadir değil ama nadir bebeklerimizden biri. Lil Madame Queen. Pardon arkadaşlar. Lil Madame Queen. Lil Madame Queen, sen çok tatlısın. Ben seni yerim. Ben Lil Boss Queen çıkacak diye düşünmüştüm. Aslında aklıma o gelmişti. Ama Lil Mama Queen çıktı arkadaşlar. Yine mama dedim ya. Niye mama diyorum ben? Hayır. Lil Madame Queen. Bir daha söyleyelim. Lil Madame Queen. Glitter bebeklerimizden. Arkadaşlar ben glitterlarımızı ne yaptığımızı daha önce de söylemiştim. Glitterlarımızın böyle dökülmesinler diye şeffaf oje sürüyorum ve parlaklığı her zaman kalıyor. Ama tatlım senin kıyafetin böyle ne olmuş? Bakın arkadaşlar.
Kıyafeti sorunlu birazcık. Şurası kopuk gibi. Olsun. Yine de çok tatlısın sen. Senin çantan bile yeter. Çok şekersin sen. Çantasına bakın arkadaşlar. Harika. Bu çantayı mesela lol bebeklerimiz kullanabilir. Bakın harika. Çok şık ve uyumlu oldu. Çok şık bir çantası var Lil Madame Queen'in. Yine bize nadirlerden çıktı arkadaşlar. Söylemiştim bu konuda biraz şanslı olduğumuzu. Lil Madame Queen. Merhaba de bakalım. Merhaba. Aranıza yeni katıldım. Umarım beni seversiniz. Tabii ki severiz. Bakın burada bir arkadaşın var. Madame Queen ve Lil Sugar Queen. Bizde bu ve bu var arkadaşlar. Lil Boss Queen'i bekliyoruz. Belki başka bir gün Lil Boss Queen açarız. Bu seriyi belki de tamamlarız diğerleriyle. Ama bence çok tatlı bir bebek çıktı. Senin gibi nadir arkadaşında. Çok sevinçliyim. Nadirler burada glitter oluyor arkadaşlar. Ultra nadirler. Glitter olmuş. Ellerimiz parım parım parlıyor ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beğendiyseniz bu küçük tatlı gözlüklü şık çantalı Lil Queen'imizi, kendisi nadir olur. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Kocaman öptük. Hoşça kalın.